Herkese selamlar arkadaşlar, ben Yasin. Bugün yeni sistemimizde toplayacağımız, yeni sistemde kullanacağımız boş kasamızı kutu açılımını yapacağız sizlerle beraber. Asus rog Strix Hyperion R yedi yüz bir kasamız. Yalnız ee, biraz ağır kasa olduğu için boş hali yaklaşık yirmi beş otuz kilo arası. Videoyu çeken arkadaştan yardım isteyeceğim. Amcaoğlumdan, Ahmet'ten. Ahmet, bir el atarsan indirelim şunu. Yavaştan açalım. Kutu açılımımızı gerçekleştirelim. Bakalım içinde neler çıkacak. Abi burayı da Asus da bunu ne bantlamış be. Ömür boyu açılmasın diye bantlamış sanki. Şöyle bir Hyperion kutusu karşılıyor bizi. Bakalım Hyperion kutumuzun içerisinde ne var? Bir kitapçık karşılıyor bizi. Garanti kartı ve ufaktan bir kitapçık. Kurulum kitapçığı. Bunu şöyle kenara koyalım. Kutumuzu açalım. Power supply'mizde kullanılan kablonun aynısı arkadaşlar. Güç kabloları S S D'ler için. Cırtlar. Her üründe de Ahmet fark ediyorsan cırt çıktı. Anakartta da, Power supply'de de.
Aynen, bunlardan bir elli tane oldu herhalde.
Şöyle anakartı montelemek için vidalarımız var. Soketler, girişler toz kapmasın diye adamlar özel başlık göndermiş ya. Helal olsun Asus. Evet, en güzel yere gelelim arkadaşlar. Logolu bir kutumuz var. Bunun içine vidalarınızı koymanız için çok güzel bir küçük bir şey ama gerçekten mutlu edici bir detay.
Çok iyi.
Tabii de ben kutunun kapağını kapatabilirsem. Evet, kapattım. Şimdi en güzel yere gelelim. Şöyle R O G gözü olan bir tornavida. Başı dö- başlığı dönebiliyor. İsterseniz böyle ba- bastırarak çevirebiliyorsunuz. Şu başlığı dönüyor. Bu da çok küçük bir detay ama işte dediğim gibi Asus bu işi güzel yapıyor. Devam edelim kutu içeriğimize. Şöyle bir arka plaket var. Yok, arka plaket değil bu. Bakayım, evet. Arka plaket değil bu. Ekran kartını dikey takabilmek için yardımcı aparat. Normalde bunu bin bin beş yüz liraya internette satıyorlar ama Asus içerisine koymuş. Gene bir e, başlık. Soket girişleri için başlık. Tekrar bir vidalam-, vidalarımız var. Anakart yükseltme vidalarımız var.
Bir de şu çok güzel bir şey. Normalde biliyorsunuz tek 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 bu power kablosunu, L E D kablosunu, power tuşunun L E D kablosunu, onların hepsini tek tek buraya elinizde anakartı takıyorsunuz ama Asus öyle bir şey yapmış ki buraya takıyorsunuz. Bunu tek seferde anakartı takıyorsunuz. İstediğiniz zaman çıkarıp tek seferde tekrar monteleyebilirsiniz. Bunu çok güzel düşünmüş. Çok ufak bir aparat ama insanı hayat kurtarıcı ufak detaylar. Şimdi şunları geri toplayalım kutumuzun içerisine. Bunu şöyle kenara alalım. Şöyle köpüğümüz üç parçadan oluşuyor. Yok, iki parçadan oluşuyormuş. Şunu şöyle kenara bırakayım. Şöyle bir üst koruma koymuşlar. Kasanın şeklinde. Öyle yanı kenarı boş değil. Evet Ahmetciğim, bana bir yardım edebilir misin? Bunu kutunun içerisinden çıkaralım. Çıkardık. Kutumuzu da şöyle ileriye alalım. Kutunun içerisinde başka bir şey kalmadı değil mi? Şöyle bakayım. Evet, kutunun içerisinde başka hiçbir şey yok. Assolis. Assolis'i şöyle yavaştan, tek seferde değil, şöyle yavaş yavaş açarak gösterelim size. Şöyle kasayı çevireyim size doğru. Tasarımı muhteşem. Şöyle kaldıralım Ahmet şeyin üstüne, masanın üstüne. Biraz da özelliklerinden bahsedelim. Şöyle yavaştan. O kadar ağır ki arkadaşlar, masayı kırma şansı bile var. Kasanın kapakları şöyle etiketli bir biçimde geliyor. Ki taşınırken şey olmasın, açılıp kırılmasın kapakları diye. Bu kasada şöyle bir sistem var arkadaşlar. En hoşuma giden özelliği, kasanın kapaklarını istediğiniz gibi açabiliyorsunuz. Burası kasamızın arka tarafı. Kablolamanın yapılacağı yer. Böyle tek zorlamadan da mıknatısla tek seferde kapatabiliyorsunuz. Buraya da çizim çizilmesin diye şey yapmışlar. Onu da çıkaralım. Sticker. Bunu kenara kaldırayım. <coughs> Bu da kasamızın öbür tarafı, içi.
Şöyle Ahmet çevirelim. Işığın vuracağı yere doğru. Arkadaşlar buraya üç yüz altmışlık, üst tarafı üç yüz altmışlık bir sıvı soğutma yerleştirebiliyorsunuz. Radyatör. Öne de bir üç yüz altmışlık sıvı soğutma yerleştirebiliyorsunuz. Kasa orijinalinde üç tane yüz yirmi milimlik önden içeriye hava üfleyen fanlarla geliyor. Arkada da yüz kırk milimlik bir tane egzoz fanımız var. Şurayı göstereyim size. Şurada şöyle bir yerimiz var. Daha deminden çıkan tornavida buraya monteleyebiliyorsunuz. Şurada da ufak bir gözümüz var. Buraya da tekrar dediğim gibi vidadır. Ufak tefek şeylerinizi koyabilirsiniz. Buraya da tornavidanızı koyuyorsunuz. Daha isterseniz başka bir şeylere şuraya cırtlarınızı koyabilirsiniz. Şöyle kapatalım gözümüzü. Şu power supply koruyucumuz. Şu da ekran kartı desteğimiz. Buradan istediğiniz gibi ayarını yapıyorsunuz. Ekran kartı desteği bu. Kendi kasanın içerisinde otomatik ekran kartı desteğiyle geliyor. Şuraya da üç yüz altmış milimlik sıvı soğutma takabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sökülebiliyor. Şurada bir tane vida, bir tane de altta vidası var. Bu, e, R G B ile ister sökebil-, söküp ama radyatör takabilirsiniz yerine. Yalnız kasada bir eksik gördüğüm bir şey var. Kasanın kendisinde gelen fanlar R G B değil. Işıksız normal fanlar. Kasanın boş ağırlığı arkadaşlar nereden baksanız yirmi beş otuz kilo. Ee, şöyle Ahmetciğim yukarı gelelim. Kasanın üstünü şöyle rahat bir biçimde açabiliyorsunuz arkadaşlar. Radyatörü rahatça monteleyebilmeniz adına şurada bir soketi var. Basıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Bunları hepsini göstereceğim ben tek tek montaj videomuzda. Tekrar bunu buraya koymak çok basit. Bu şekilde geçiriyorsunuz. Asus arka tarafta kablolamayı, e, kapatmak amaçlı şöyle bir plexi kestirmiş arkadaşlar. R O G gözü var üstünde dediğim gibi tekrardan. Ama çok güzel olmuş. Hoşuma gitti. Bunu iki tane vida ile söküp çıkarabiliyorsunuz. Kablolamanız bittiği zaman da geri takabiliyorsunuz. Buraya radyatör takarsanız otomatikman radyatör hava çekebilsin diye burayı açık bırakmış. Şurada da fanlar için kontrolcümüz var. Kaç tane fan takılabiliyor? yedi tane fan takabiliyorsunuz arkadaşlar buna. Benim çok hoşuma gitti kasanın modeli.
Bilmiyorum, yorumlarda siz de belirtirseniz. Kasamızda burası R O G gözü R G B zaten arkadaşlar. Şuradan hava girişlerimiz var. Şurada iki tane Type-C girişimiz var arkadaşlar. Dört tane de U S B üç sıfır girişimiz var. Reset düğmemiz var. Ve kulaklık girişimiz var. Bir de power düğmemiz var. Buradan da L E D kontrolümüz var arkadaşlar. O, e, arkadaki fan kontrolcüsünden gelen L E D kontrolü. Burada istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Modunu da değiştirebiliyorsunuz. Rengi de değiştirebiliyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenip kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.